Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz S yirmi üç telefonumuz için AliExpress'ten almış olduğumuz bu MagSafe'li, yani buradaki mıknatıslı kılıfımızı ve buradaki cüzdanımızı deneyeceğiz. Ee, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu ürünü, yani bu mıknatıslı MagSafe'li e, kılıfımızı AliExpress'ten aldım. Normalde yüz yirmi lira gibi bir fiyatı var. Ancak uzun zamandır alışveriş yapmadığımdan ötürü e, bana otuz liraya e, indirdi bunun fiyatını. otuz lirada vergiyle toplam altmış liraya bunu almış oldum arkadaşlar. AliExpress'ten tam yedi günde teslim edildi. Ve bunun bir de başka bir rengini daha söyledim. O da siyah gelecek. E, bu da arkadaşlar e, hepsi burada üzerinden almış oldum. Normalde seksen ila yüz lira arasında değişen bir fiyatı var. E, bu e, Apple cihazlar için üretilen bir şey. Aslına bakarsanız cüzdan. Şimdi deneyeceğiz bakalım olacak mı? Olursa eğer ben kullanırım. Olmazsa eşime veririm. Ondaki iPhone'a uyumlu sonuçta birebir. Şimdi bu şekilde bir kutuyla geliyor. Bunu da almış olduğum fiyat yüzde otuz indirim vardı arkadaşlar. yetmiş e, liraya falan düşmüştü. yirmi lirada bir kuponum vardı. Toplamda elli lira gibi bir fiyata almış oldum. Şimdi açıyorum. Evet, şimdi cüzdanımız bu şekilde. Şöyle detaylarını göstereyim. Güzel deri görünümlü, ancak yapay suni deri bir cüzdan, kartlık. İçinde bir şöyle kart var. Bunu çıkartıyoruz. Şimdi bakalım bunu tutacak mı? Hazır mıyız? Evet, şu anda bu şekilde duruyor ve görmüş olduğunuz üzere şurada kameraya denk gelen bir kısım var. Ve tam da düz durmuyor gibi duruyor. Evet. Belki S yirmi üç için özel üretilen bir eğer cüzdan varsa bunun birazcık daha kısası tam oturabilir. Ee, ancak bu görmüş olduğunuz gibi olmadı arkadaşlar. Bir de şöyle de bir şey var. Telefonun ekranı altı nokta bir inç olduğundan ötürü, kameralar daha aşağıya yakın olduğundan ötürü e, olmadı sanırsam. Ama eğer S yirmi üç Plus'ta altı nokta dört inçlik telefonda ya da S yirmi üç Ultra'da denerseniz onun kamera dizilimi daha yukarıda olacağı için uzunluk arttığından dolayı burayı kurtaracağını düşünüyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bir de telefonumuzu takalım.
Aslında bu kılıf severek kullandığım bir kılıf. Bu arada şunu da hemen söylüyorum sizlere. Hemen açıyorum tekrardan. Şurada kamera koruma camı vardı arkadaşlar. Yani böyle burada cam vardı. Ben bunu buradan ittirerek bu camı çıkardım. Görüntü kalitesini düşürdüğünden ötürü. Bilginiz olsun. Merak edenleriniz varsa eğer aldığım linki açıklamalar kısmına bırakırım. Şimdi bakalım. Hop. Şu anda olmadı tabii. Şu şekilde. Şu aslında olması gereken şöyle bir şey. Şimdi ben bunu böyle tuttuğum zaman düşecek mi? Hop, düşüyor arkadaşlar. Sanırsam kılıfın mıknatısı güçsüz olduğundan dolayı e, ve de tam yapışmadığından dolayı düşüyor. Şu anda aslında el hissiyatı güzel. Şimdi tutuyorum şöyle. Nasıl tutayım? Şöyle tutabilir miyim? Bakın düşüyor. Şöyle bırakıyorum. Çok çok şey tutuyor yani, zor. Şimdi tekrar oturtalım. Şimdi şu köşeden tutuyorum. Hop, telefon düştü. Görmüş olduğunuz gibi olmuyor arkadaşlar. Yani e, muhtemelen mıknatıs güçsüz olduğundan dolayı. Şimdi bir de gelin bunu e, iPhone on üçte deneyelim bakalım. Nasıl tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz. Testini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi iPhone on üçümüz burada. Önce e, bu şekilde kılıfsız deneyeceğim. Bu arada bu magsafe özelliği olmayan bir kılıf. Önce bu şekilde sade deneyeceğim. Sonra da kılıfı takarak deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle direkt üstüne bırakıyorum. Ve şıp diye tuttu arkadaşlar. Bakayım. Mesela şöyle tuttuğum zaman düşüyor mu? Bakın sallıyorum, düşmedi. Şuradan tutuyorum. Sallıyorum bayağı. Bayağı hırpalıyorum. Yani çok hırpaladıktan sonra düştü. Demek ki bizim kılıfımız dandik. Mıknatısı kuvvetli değil. Şimdi şöyle deneyelim bir de kılıfını takalım. Ee, bu kılıfı taktıktan sonra bir de kılıfın üzerinden deneyelim. Tutacak mı tutmayacak mı merak ediyorum. Tabii ki tutmuyor kılıfın üzerinden. Çok hafif az tutuyor. Bırakınca hop gördüğünüz gibi düşüyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Demek ki bunu nasıl kullanacağız? Bunu MagSafe'li bir kılıf yardımıyla ya da direkt çıkartamadım.
Evet. Bunu direkt bu şekilde e, direkt kılıfsız kullanabiliriz. Yalnız rengi çok güzelmiş. Çok beğendim gerçekten. Ya bunu bu şekilde kullanacağız arkadaşlar ya da iPhone için MagSafe'li bir kılıf alacağız. Kullanacağız. Öbür türlü ben bunu S yirmi üçümde kullanamam. E, fiyatı gayet uygun. Düşünenler olabilir. Eğer isteyen varsa, e, almak isteyen varsa linkin açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın.